Arkadaşlar, bugün bizden bir ekibi olarak 1 ve 3 nolu şube başkanlarımızı ziyarete geldik. Şu an halihazırda süregelen bir sözleşmemiz var. Oturumlarımız devam ediyor. Bununla ilgili birkaç soru sormak istedik kendilerine. Teşekkür ederiz kendilerine. Bizi kırmadılar. Zaman ve vakit ayırdılar bize.
Biz teşekkür Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet başkanım, İzelman sözleşme tarihinin belki de en zor, belki de kemikleşmiş bir yapıyı kırmak üzere olduğunuz bir sözleşme ve oturumlar silsilesine başladınız. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Bu duruma nasıl gelindi, nasıl hazırlanıldı, ne aşamalardan geçti sözleşme? Bunu bize birkaç kelimeyle anlatırsanız sevinirim.
Ediyorum. Öncelikle İzelman çalışanlarının böyle bir site üzerinden yapmış olduğunuz bu çalışmayı çalışan arkadaşlarımıza umarım güzel bir sunumda anlatırız ve herkes bunu güzel bir şekilde dinler, ne demek istediğimizi de anlar.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. İzelman tarihinde ilk toplu sözleşme yapmıyoruz. 2000 yılından bu yana yapılan bir toplu sözleşme var ve belirli bir aşamaya gelindikten sonra birçok maddesinde artık kalıplaşmış, üzerine koyula koyula artık maddelerin bir sonraki adımda daha üzerine koyulabilecek bir şey kalmadığı bir döneme geldi. Ama her iki şubenin yönetim kurulu ve şube başkanlarımızın ve Ankara'nın da genel merkezimizin de bizlere gönderdiği uzmanlar eşliğinde bu iki toplu sözleşmemizin gerçekten hazırlanışı çok zor aşamalardan geçerek bu hale geldi.
Evet.
Gerçekten güzel insanlarla, uzman arkadaşlarımıza, ekip olarak her iki şubenin profesyonel kadroları, temsilci kadrolarıyla birlikte sağlam yere basan, oldukça verimli bir anlayış içerisinde bir toplu sözleşme taslağı hazırladık. Dediğim gibi bu toplu sözleşmede bundan önceki dönemlerde olan maddeleri biz biraz daha kavramını değiştirerek, açarak daha doğrusu
Evet.
işçinin haklarını biraz daha ön plana çıkarak bir hazırlık yaptık. Şu anda da bunun pazarlığı içerisindeyiz. Bir önceki toplu sözleşmeden dediğim gibi farklı bir toplu sözleşme olacak. Çünkü beklentinin de ülkenin gidişatının da enflasyonun olsun, ekonominin olsun, pandeminin de yaşadığımız sıkıntılar olsun. Oldukça zorlandığımız bir dönemde denk gelmesi toplu sözleşme bizi daha da çok düşündürmeye başladı. Ama bütün üyelerin de destek verip bu toplu sözleşmenin çok başarılı geçeceğine inanıyorum.
İnşallah.
İnşallah Faruk Başkanım da tabii toplu sözleşmenin bir ayağı da orada olduğu için toplu sözleşmeyi iki şube daha doğrusu yönettiğimiz için başkanım da konuyla ilgili herhalde fikrini söyler.
Şöyle.